Evet, yeniden, yeniden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Dava türlerinde kaldık. Medeni usulde buradan devam edeceğiz. Bakalım H M K'da hangi davalar açılabiliyor? Bu davaların ee, birbirine karışmaması gereken özellikleri neler? Tabii ki biz burada davacı davalı mevzusuna çok fazla girmeyeceğiz. Yani onların aranan özellikleri, dilekçelerde olması gerekenler, bunlar biraz daha ileriki konularımızda. Burada sadece davanın içeriği, davaların birbiriyle olan farklılıkları, özellikle bu noktalara dikkat edeceğiz. Bu tip soruların gelme ihtimali yüksektir. Yani davaya ilgili bir özellik vererek bunun hangi tip davaya girdiğini sormaları kuvvetle muhtemeldir. Eğer hazırsanız, ki ben hazırım her zamanki gibi, aşağı indim. Enerjimiz yüksek ve başlıyoruz. İlk olarak Eda davasıyla başlıyoruz. Adı da üzerinde farkındaysanız edimden geliyor. Borçlar hukukundaki o edim kökeninden, yani etmek fiilinden geliyor. Bir şeyi yapmak, bir şeyi vermek, hatırlarsanız bir şeyi yapmamak şeklinde tezahür ederdi edim. Dolayısıyla bu davanın sonucu da icrai karakterli bir davadır. Yani bir şeyi yapmak, bir şeyi yapmamak, yani hareketsiz kalmak veya bir şeyi vermek üzerine kurulu olan bir davadır Eda davası arkadaşlar. Bakalım, Eda davası yoluyla mahkemeden davalının bir şeyi vermeye veya yapmaya ya da yapmamaya mahkum edilmesi talep edilmektedir. Dolayısıyla siz davacı olarak mahkemeden davalının bir şeyi vermeye, yapmaya ya da yapmamaya yönelik bir mahkumiyet hükmü giymesi noktasında e, ricada bulunuyorsunuz. Mahkemeden yaptığınız talep bunun üzerine. Bir şeyi versin, örneğin yapılan bir eseri teslim etsin, para borcu varsa bu borcu bana versin. Dolayısıyla o borçlar hukukunda görmüş olduğumuz edimle ilgili ne kadar örnek varsa hepsi eda davasıyla zaten direkt bağlantılıdır. Vermek, yapmak ya da yapmamak, e, hareketsiz kalmak noktasında bir talepte de bulunabilirsiniz. İşte manzara kapatma yükümlülüğünü örnek olarak veriyoruz zaten biz burada. Evet. Aşağı indik bakalım. Talep edilen şey kişisel veya ayni olabilmektedir. Yani kişisel ya da ayni talepler mümkündür. Tamam. Emir içerir, emir içerir ve cebri icraya da uygundur. Yani emir içerirden kasıt mahkemenin bir şeyi yapmak zorundasın, yap şunu, ver, yapma şeklinde bir emri vardır. Yani dolayısıyla davacının talebi haklıysa davalıya mahkeme ne diyecekmiş? Ver bunu, öde bunu, yapma bunu şeklinde açık bir emir içeriyor arkadaşlar ve cebri icraya uygun. Yani eğer mahkeme verdiği emirle yap, ver, yapma demesine rağmen davalı taraf bunlara uygun davranmıyor ise bu durumda siz icra kanallarını devreye sokarak bunun cebri icra, yani zorlama, devlet zoruyla, devlet eliyle alma noktasına başvurabilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Dolayısıyla eda davasının icrai karakterli olmasının sonucu da budur zaten.
Şöyle aşağıya doğru devam. Aşağıya doğru devam. İkinci dava türümüz de tespit davasıdır. Bakın tespit davası, tespit davası da adı üzerinde hemen girmeyelim. Tespit davası da demek ki bir şey var mı yok mu? Hani bu kimin hakkı? Böyle bir şey devam ediyor mu? Bunlara ilişkin bir dava. Bu kira, özellikle kirada şimdi örnekleri vereceğim. Şimdi tespit davası yoluyla mahkemeden bir hakkın veya hukuki ilişkinin varlığının ya da yokluğunun, yani böyle bir şey var mı yok mu? Ya da burası önemlidir arkadaşlar, hemen bir yıldız koyduk. Bir belgenin sahte olup olmadığının belirlenmesi talep edilir. Özellikle belge sahteliği konusunda mahkemelere başvurmak tespit davası için e, getirilmiş özelliklerden bir tanesi. Bunu unutmayınız, tamam. Bir belgenin sahteliği noktasında bunu sahte olup olmadığının tespiti ancak bir dava yöntemiyle ortaya çıkarılacakmış, tespit davasıyla. Ve tespit davasında mahkemeden ne istiyormuşuz? Ortada bir hak var veya ortada hukuki bir ilişki var ama bu ilişki gerçekten var mı yok mu? Çünkü biz hem idari hukuku doktrininden hem de yine borçlar hukuku e, şeyinden, e, doktrininden biliyoruz ki sevgili arkadaşlar, bazı işlemler yoklukla malüldür. Yani yoklukla sakattır. Yoklukla sakat olan işlemlere karşı yokluğun tespiti davası açılarak o işlemlerin hiç var olmadığının tespiti yapılabilir. Böyle bir durum bizim elimize ne geçirir? Yarın öbür gün mesela kamu hukukundan anlatalım. Hep özel hukuktan konuştuk. Yarın öbür gün memur e, yok olan bir işlemin var olduğu e, ne denir ona? E, zannıyla diyelim. Var olduğu zannıyla bir işlem yaparsa sen zaten böyle bir kararı çıkardığın için o işlem ve sonuçlarının hiçbir şekilde sana etki etmeyeceğini açıkça kendin gö- yani için rahat eder, gösterirsin. E hocam peki ben bu davayı açmasaydım yine de yok olan bir işleme ilişkin bir işlem yapılsa beni etkiler miydi? Tamam, etkilemez ama yeni bir dava süreciyle bunların tamamını ortadan kaldırman gerekebilirdi. Yokluğun tespiti gibi bir davayla elin güçlüyse bu durumda ne yapabiliyorsun? En baştan önüne geçebiliyorsun. Yani böyle bir etkisi var. Elini güçlendiren bir yönü var. Dolayısıyla bir şeyin varlığını yokluğunu ortaya çıkaran, bir belgenin sahte olup olmadığını belirleyen dava tespit davasıdır. Taraflar arasında geçerli şekilde yapılmış bir sözleşme olup olmadığının hukuki olarak tespit edilmesi için tespit davası açılabilir. Yani hep şey, böyle bir sözleşme var mı yok mu? Sözleşmenin içerisinde bu var mı yok mu? Mesela yine aynı şekilde arkadaşlar bu özellikle çok olur. Mesela işçi işveren arasındaki ilişkilerde e, işte sigorta girişlerinin yapılıp yapılmaması, eksik sigorta ödemelerinin olup olmaması noktasında mesela o hizmet sürelerinin, hizmet sözleşmesindeki şartların yerindeliğinin, bunların tespiti için de yine aynı şekilde arkadaşlar hizmet tespit davaları mesela açılabilmektedir. Yine iş mahkemelerini ilgilendiren bir dava olsa da bunu örnek olarak verebiliriz. Ne örneği vermiştim mesela? Yine kira örneğini vermiştim mesela, değil mi? Yani o sözleşmenin içerisinde bulunan meblağ hala geçerliliğini koruyor mu? Bir yenileme gerektirmiş mi? Biliyorsunuz kira sözleşmelerinde özel bir yenileme olmadığı sürece devamlılığını koruyan bir sözleşme tipidir mesela. Bunları da yine aynı şekilde dava, e, dava talebinde bulunabilirsiniz. Ee, yine miras hukukunda yine arkadaşlar tereke ile ilgili davalar açılabilir. Yani tespit davasını bu tip örneklerle e, çoğaltabiliriz.
Tespit davası açanın, evet, kanunlarda belirtilen istisnai durumlar dışında bu davayı açmakta dikkat, hukuken korunmaya değer güncel bir yararı bulunmalı. Biraz önceki örneklerimde örneğin işçinin güncel yararı nedir? Tabii ki de emeğinin karşılığını alabilecek ücreti elde etmek. Dolayısıyla bu onun korunmaya değer güncel bir yararıdır. Veya işte kiracının bir evi var, sonuçta oturduğu bir yer var ve kiracısıyla, ev sahibiyle yaşamış olduğu uyuşmazlık onun kapı dışarı konulmasını sonucu ortaya çıkabilir ve böyle bir ekonomik külfetle bunu kaldıramaz mesela. Öyle bir ekonomik yapı içerisinde değildir. Kaldıramayacak durumdadır. O yüzden de bu davaların açılması çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla bu davaları açmakta korunmaya değer güncel bir yarar şartı var. Görüldüğü gibi korunmaya değer güncel bir yarar. Dolayısıyla bakın siyahla yazdığım için yine ben yıldız yapayım ama siz ne yapmıyorsunuz? Asla unutmuyorsunuz. Her siyah, her koyu, her renklendirilmiş şeyi siz de defterinize geçerken bir şekilde bir belirteç koyuyorsunuz. Peki. Maddi vakalar tek başlarına tespit davasının konusunu oluşturmazlar. Maddi vakalar tek başlarına tespit davasının konusunu oluşturmazlar. Bakın şöyle demiş. Bunun için bir geçici hukuki koruma tedbir düzenlemesi olan delil tespiti geçerlidir. Delil tespiti kurumuna geldiğimizde bu, bu noktada yani tespit davasının yaklaşımıyla delil tespit kurumunun yaklaşımları arasındaki fark tabii ki çok daha iyi anlaşılacak. Ama ben ne yapıyorum? Belli konu başlıklarına henüz gelmeden önce bile size bu tip, bu tip atıflar yaparak şimdiden hatırlatmayı yapıp orada tamam diyorum arkadaşlar. O yüzden de burada verdiğim bu durumu tabii ki delil tespiti kurumunu konuşurken daha da açacağız. Devam ediyorum aşağı doğru. Korunmaya değer güncel bir yararı unutmuyorsunuz burada. En önemlisi o şu an için. Bir diğer davamız belirsiz alacak davası. Bakın demek ki bir şeyler şu an belli değil arkadaşlar. Ha belli olacak mı? Olabilir, olacak. Ama şu an belirlenebilir bir durumda değil. O zaman biz bunlara belirsiz alacak davası diyeceğiz. Nasıl bir şeymiş bakalım şimdi. Diyor ki davanın açıldığı tarihte alacağın miktarını yahut değerini, dikkat şimdi buraya, herkes dikkat kesilsin, tam ve kesin olarak belirleyebilmesinin kendisinden beklenemeyeceği bu adamdan veya bunun imkansız olduğu hallerde alacaklı hukuki ilişkiyi ve asgari bir miktar ya da değeri belirtmek suretiyle belirsiz alacak davası açar. Yani mevcut hukuki ilişkinin boyut bu olduğunu ama henüz boyutlarının ona vermiş olduğu zararın tespitinin şu an itibariyle mümkün olamayacağını, bunun ileriki dönemlerde netleşebileceğini belirterek de dava açabilir diyor gördüğünüz gibi. Belirsiz alacak davasını böyle örneklendirelim. Bu davayla talepkar, yani bu davayı açmış olan kişi talepkar, zaten verdiği örneklerden dikkat, mesela sonradan belki ayağı bu şekilde artık sakat kalıp kalmayacağı belli değil ya mesela. Dolayısıyla iş görmez hale gelip gelmeyeceği belli olmadığı için bu da belirsiz alacak davası içerisinde konu edilebiliyor.
Bu davayla talepkar davayı genişletme yasağına takılmıyor. Evet, böyle bir kurum da var. Bu kuruma da geleceğiz sevgili arkadaşlar. Davayı genişletme yasağı diye bir durum var. Dolayısıyla bu davayı genişletme, yani yeni bir takım talepler ileri sürme veya işte hukuki dayanakları değiştirme konusunda bir yasak geliyor belli bir aşamadan sonra. O aşamaları önümüzdeki derslerde konuşacağız. İşte daha önce konuştuk, ön incelemelerden bahsettik, tahkikattan bahsettik vesaire. Bu aşamalar, şimdi kafanızı karıştırmıyorum hangi aşamayla ilgili olduğunu. Davayı genişletme yasağına takılmıyor burada. Çünkü belirsiz alacak davası açtığınızda zaten adı üzerinde. Belirsiz alacak olduğu için ileride alacak belirlenebilir halde. Dolayısıyla bu davayı açtığınızda ileride alacak belirlenebilir hale geldiğinde siz davanızı genişletmiş, yani yeni bir taleple ortaya çıkmış olmuyorsunuz. Tamam. Zaten davanın amacı bu. Bunu unutmayın. Ha, eda davası olsaydı bu, baştan belirlenmiş bir talep, yani belirgin bir talep olsaydı ama daha sonrasında hayır böyle bir talep, talebi arttırarak başka boyuta getirseydiniz, işte orada hakim size dur derdi. Çünkü belli bir aşamadan sonra davayı genişletemezsin derdi. İnşaatta çalışan birinin gelişen kaza sonucu bir ayağının belirsiz bir iyileşme sürecinde ilerlemesi hali buna örnek olarak gösterilir. İşte bundan aylar sonra doktor artık iki aylık uğraştık ama artık ayağın eski hale gelmeyecek. Üzülerek bu haberi veriyorum. Çok da mutluyduk ama dedi bak ne oldu? Belirsiz alacak davasında sana yeni bir alacak miktarı belirlenmiş oldu. İş görmezliğin sonucu olarak. Dikkat, dikkat, dikkat. Neye dikkat edeceğiz bakalım? Bu kadar önemli mi? Karşı tarafın verdiği bilgi veya tahkikat sonucu alacağın miktarı veya değerinin tam ve kesin olarak belirlenebilmesi mümkün olduğunda. Yani ne zaman ki diyor artık karşı tarafın verdiği bilgilerden tahkikatın sonucunda alacağın artık miktarı belirlenebilir bir yere gelmişse, belirlenebilir hale gelmişse, hem de tam ve kesin belirlenebilir hale gelmişse hakim tarafından tahkikat sona ermeden verilecek, dikkat edin bakın zaten onu da belirttim, iki haftalık kesin süre içinde davacı iddianın genişletmesi yasağına tabi olmadan, ki bu davanın amacı buydu, böyle bir genişletme olmuyordu, olmuyor idi, talebini tam ve kesin olarak belirleyebilir. Yani artık artık hakim şuna bakıyor. Tam ve kesin belirlenebilir bir hale geldi mi? Geldi. O zaman sana diyor ki hadi bakalım diyor. İki haftalık kesin bir süre var burada. Dikkat edin buraya. Davacıya ne diyor? İddianı genişletme yasağına tabi olmadan artık diyor tam ve kesin olarak belirle. Ne kadarlık bir talebin varsa bunu da buraya yazalım. Tamam. Aksi takdirde dava talep sonucunda belirtilen miktar veya değer üzerinden görülüp karara bağlanır. Yani en baştan senin zararın on iki bin T L ise mesela örnek vereyim. Belirlenmiş olan ya da belirgin olan miktar bu dava yaşında on iki bin olup tabii ki de e, mevcut e, belirgin olmayan zararların e, tamamlanması halinde ya da belirgin hale gelmesi halindeki e, isteklerim saklıdır diye belirtip açtığın bu belirsiz alacak davasında artık saklanacak bir şey kalmayan yerde kalkıp da iki haftalık kesin süre içerisinde talebini yapmazsan, mevcut belirgin, belirgin alacağını yazmazsan, belirtmezsen e, artık en baştaki on iki bin T L üzerinden görülür ve kapatılır, yapacak bir şey yok diyor. Sana süreyi vermiş, bakın ne kadar da uzun bir süre, artık yapacağını yap, belirteceğini belirt diyor yani burada sana. Bakalım şimdi devam edelim.
İnşai davalara geldik. İnşai davalar. Yani ne, bak, inşa deme bak. Yeni bir şeyleri kurmak var. Peki hocam sadece kurmak mı? Bozmak da olabilir sanki inşai işlerde değil mi? Hatta değiştirmek bile olabilir hatırlarsanız. Bu e, kurucu, bozucu ve değiştirici hemen aklınıza gelmiştir zaten. Borçlar hukukundaki konularımızda konuşmuştuk. Bakın ne diyor? İnşai dava yoluyla mahkemeden yeni bir hukuki durum yaratılması, kurmak anlamında veya mevcut bir hukuki durumun veya mevcut bir hukuki durumun içeriğinin değiştirilmesi yahut onun ortadan kaldırılması talep edilir. Yani kurucu, değiştirici ve bunu da çizelim, bozucu şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın babalık davası nedir? E, soybağı kurulu olmayan kişiyle baba arasında e, soybağını kuran dava. Ne oldu? Bakın yeni bir durum, hukuk, hukuki bir durum yarattı. Tenkis davası da keza aynı şekilde sevgili arkadaşlar bir saklı pay davasıdır biliyorsunuz tenkis davası. Paya tecavüz edilme halinde, saklı paya tecavüz edilme halinde bunu tekrar geri almaya e, e, imkan veren davadır tenkis davası. Burada da tenkis davasıyla işte artık kimlere vasiyetnameyle e, saklı paya tecavüz edilerek pay bırakılmışsa tekrar bunları geri almak için o bütün vasiyetnameleri veya işte sözleşmesi, miras sözleşmesinin hükümlerini tenkise tabi tutuyorsunuz. Bunlar inşai davalar. Yani yeni bir durum yaratıyor. Mevcut bir durumun içeriğini değiştiriyor ya da yepyeni e, artık bağlı olmadığınız bir e, özgürlüğe kavuşturuyor sizi. Yani bozuyor mevcut işlemi inşai davalar. Bütün yenilik doğuran haklar dava yoluyla talep edilmez. Ha, yani dikkat edin diyor. Tamam, yenilik doğuran haklı, pardon yanlış yere şey yaptım. Şunu bir sileyim. Yenilik doğuran haklar kavramında biz biliyoruz kurucu yenilik doğurur, değiştirici, bozucu ama hepsi davayla talep edilmiyor arkadaşlar. Bunu borçlar hukukunda hatırlarsınız. Dava edilebilir olanların yasa tarafından düzenlenmiş olması gerekmekte. Yani hangi yenilik doğuran hakların dava yoluyla talep edilebileceği yasada açıkça düzenlenmediği sürece tüm yenilik doğuran davalar, pardon, tüm yenilik doğuran haklar zaten nasıldır arkadaşlar? Taraf iradesinin açıklanmasıyla ortaya çıkan durumdur. O yüzden de dikkat edin, irade açıklamasıyla normal koşullarda kurulabilirken kanunun yazdıkları elbette ki dava yoluyla ortaya çıkacak durumlardır. H M K yüz sekize iki bu açıklamayı şöyle destekliyormuş. Bir inşai hakkın dava yoluyla kullanılmasının zorunlu olduğu hallerde inşai dava açılır. Yani eğer diyor kanun bir inşai hakkı, yani kurucu yenilik doğuran hakkı davayla elde edebilirsin diyorsa, işte babalık davasında olduğu gibi bu durumda senin açacağın dava inşai davadır. Yani bu davayı açman gerekir. Açmadan diyor yeni bir durum ortaya çıkaramazsın. Ve diyor ki boşanma örneğini vermiş buraya bakın. Kanunlarda aksi belirtilmedikçe inşai hükümler geçmişe etkili değildir. Yani sen boşandığında evlendiğin andan başlayarak boşandın olmazsın. O güne kadarki evlilik hukuku geçerliliğini korumuş iken bugünden itibaren boşanmış olursun. O yüzden de nereye etkiliymiş sevgili arkadaşlar? Görüldüğü gibi tüm oklar nereye gösteriyor? İleri. Dolayısıyla kanunlarda aksi belirtilmezse, böyle bir vurgu var, bunu unutmayınız. İnşai hükümler geçmişe etkili değildir. Yani ileriye etkilidir. Bunu da kesinlikle güzelce not alınız.
Hemen altta da tabii ki istisnalarını. Peki hiç mi geçmişe etkili yok hocam? Yani geçmişe etkili olmaz mı sonuçları? E, olur. Zaten soybağının reddi babalık davalarının özelliği budur. Babayla çocuk arasındaki soybağı elbette ki bugünden başlayarak değil de doğum esasında e, kurulmuş oluyor babalık davasında. Soybağının reddi davası da yine aynı şekilde mevcut soybağı bugünden değil de en başından beri zaten senin çocuğun değildi, benim çocuğum değildi ki bu diyerek o bağı en başından itibaren koparmış oluyor. Dolayısıyla bunlar çocuğun doğduğu güne kadar geriye etkili sonuçlar doğuran davalardır. Çıkabilir zaten. Davanın özelliklerinden de çıkabiliyor. Peki. Evet, bir diğer davada kısmi dava, beşinci davamıza geldik. Burada da bölünebilir edimler üzerinden uygulanan bir dava olduğunu göreceğiz kısmi davayı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu davayı eda davalarının içerisinde değerlendireceğiz. Fakat tabii yine öğretide bazı çatış, tartışmalar var. Kısmi tespit davalarının da yine kısmi davalarla alakalı ve bağlantılı olduğunu tabii ki de söyleyen birçok değerli bilim insanı var. Yanlış değil. Zaten dava türleri içerisinde şöyle bir araştırmalar yaparsanız, okursanız bile dava içeriğinde bunları net bir şekilde görürsünüz. Burada bizim neye odaklanmamız gerekiyor hocam? Yani sınavlarda işimize yarayacak şeyler neler? Tabii ki de kısmi davaların bölünebilir edimlerle alakalı bir dava olduğunu görmeniz gerekiyor. Aslında akıllıca bir davadır da aynı zamanda. Çünkü bu davayı açmış olmakla birlikte hem e, henüz kestiremediğiniz tam alacaklar üzerinden arkadaşlar topyekün açacağınız davadaki e, yargı giderlerinden de e, erkenden belki e, şey yapabiliyorsunuz. Yani o kadar gider yüklenmeden küçük giderlerle olayı kapatabiliyorsunuz kısmi davada. Ee, bakalım devam edelim. Bölünebilir edim olduğunu unutmayınız. Çok fazla ben böyle tartışmalara girmek istemiyorum. Bazen kendimi alamadığımdan giriyorum. Evet, tekrar bölünebilir olduğu durumlarda edim bölünebilir olacak. Aşağı indim. Dava açılırken talep konusunun kalan kısmından açıkça feragat edilmiş olması hali dışında kısmi dava açılması talep konusunun geri kalan kısmından feragat edildiği anlamına gelmez. Yani sen bu davayı açarken bölünebilir ediminin bölüp de istediğin bölümünün dışında kalanı artık bundan sonra istemiyorum diye feragat etmedikçe sen ondan vazgeçmiş olmuyorsun diyor. Dolayısıyla sen talep konusunun geri kalan kısmından feragat ettiğin anlamına gelmiyor böyle yazmadıkça, tamam? Yani yüz birimlik bir alacağının on birimini sen bu bölünebilir olduğu için söylüyorum. Davaya konu ediyorsan ama doksan birimini konu etmiyorsan açıkça doksan birimi istemeyeceğim diye yazmadıkça bundan feragat etmiş olmuyorsun. O yüzden de ne diyeceğiz arkadaşlar? Kısmi davadaki bölünebilir edimizin bölünmüş olup da talep edilen bölümünün dışında kalanı açıkça ne feragat etmedim diye yazmana gerek yok. Ne var ne de başka bir şey yazmana gerek var. Herhangi bir şey yazmaman zaten ne anlamına geliyormuş? Geri kalan kısmından feragat etmediğin anlamına geliyormuş. Ben bunun geri kalanından feragat etmedim anlamına geliyormuş. Tamam mı? Ha, açıkça feragat edersen o hariç. Açıkça ben istemiyorum geri kalanını dersen onun dışında. Tamam. Devam.
Bölünebilir edim olan alacağın kesinlikle aynı hukuksal ilişkiden doğmuş bir alacak olması gerekmektedir. Bu gözden kaçmasın. Dolayısıyla bunun ortaya çıktığı, yani borç konusunun ortaya çıktığı hukuki ilişkinin ne diyor arkadaşlar, görüldüğü gibi aynı hukuksal ilişkiden doğmuş. Yani biri sözleşme, biri haksız fiil, ikisini birleştirdim falan böyle değil diyor. Aynı hukuksal ilişkiden doğmuş bir alacak olması gerekmekte. Yine altını çiziyorum. Tabii ki siz de dikkat ediyorsunuz. Aynı hukuksal ilişkiden doğmuş bir alacak olmalıdır. Dava yığılmasına geldik. İşte aslında belirsiz alacak davası ve kısmi dava, dava yığılmasını engelleyen de bir durum sevgili arkadaşlar. Çünkü onlarda ileride diğer haklarınızı talep ediyorsunuz. Yani hem genişleme yasağına e, şey kalmadan, etkilenmeden, hem ıslah konu şey yaparak, e, müessesesini e, de kullanarak devam ediyorsunuz. Yani aynı dava, ama dava yığılmasında biraz daha her şey böyle üst üste, bakın burada zaten görmüş, binmiş gibi, birbirinden farklı davalar yığılmış gibi duruyor. Bakalım neymiş? Davacı aynı davalıya karşı olan birbirinden bağımsız birden fazla asli talebini, dikkat edin aslinin altını çizdim, aynı dava dilekçesinde ileri sürebilir. Yani hem haksız fiilden olan borçlarıyla hem bir sözleşmeden kaynaklı borçlarını ne diyor? Aynı davalıya karşı asli taleplerle sen bunları aynı dava dilekçesinde ileri sürebilirsin. Biz bunlara dava yığılması ismini vereceğiz. Şarta bakalım. Bunun için birlikte dava edilen taleplerin tamamının aynı yargı çeşidi içinde yer alması, altını çizdim. Aynı yargı çeşidi içerisinde yer alması ve taleplerin tümü bakımından ortak yetkili bir mahkemenin bulunması şarttır. Yani biri devletten alacak bir tazminat davası olup biri işte bir arkadaşından alacak bir tazminat hükmü ise senin birini göreceğin davalarda diğeri göreceğin davalar aynı değildir. Doğru mu? Ee, biri tam yargı istemli olup idare mahkemelerinin konusuna girecekken biri ise arkadaşlar görüldüğü gibi adli yargının konusuna girecek. Yani senin bu taleplerinin aynı yargı çeşidi içerisinde alması gerekmektedir. Ortak yetkiyi unutmuyorsunuz ve aynı yargı çeşidini unutmuyorsunuz. Tamam. Birlikte dava edilen taleplerin tamamının aynı yargı çeşidi içinde yer alması ve ortak yetkili bir mahkemenin bulunması şarttır ki biz ona dava yığılması diyelim. Gelelim terditli davaya. Davacı aynı davalıya karşı dikkat birden fazla talebini aralarında aslilik ferilik ilişkisi kurmak suretiyle aynı dava dilekçesinde ileri sürer. Sürebilir. Ha demek ki burada şöyle var. Hocam bir olmazsa ikiye bakıverelim bari. Mantığı varsa terditli dava, ama yukarıda dava yığılmasında hepsi nerede o? Şurada. Hepsi asli talep arkadaşlar. Yani aralarında bir aslilik ferilik yok. Aralarında aslilik ferilik yoksa dava yığılması aynı davalıya karşı, ama aralarında bir aslilik ferilik varsa aynı davalıya karşı birden fazla talepte aslilik ferilik varsa o zaman terditli dava açacaksın. Yani bire bak hele, bu olmazsa iki olur belki deyip ikiyi arkada tutup bir olmazsa öne çıkaracaksın. Tamam. Şart.
Talepler arasında hukuki veya ekonomik bir bağlantının bulunması şarttır. Yani aralarında bir hukuki ve ekonomik bağlantı, böyle bir bağlantı yoksa aslilik ferilik olmaz. Şimdi örnek demiş bakalım. TERDİTLİ dava örneği olarak davacı miras bırakan kişinin kazandırdığı taşınmazların muvaza sebebiyle iptal edilmesini isteyebilir. Eğer bu olmazsa tenkis kararı verilmesini isteyebilmektedir. Yani burada ne yapıyor kişi? Miras bırakan bu kazandırdığı taşınmazların da kazandırıcı işlemin muvaza ile iptal edilmesini istiyor. Burada bir muvaza var diyor. Yani aralarında anlaşmışlar. Dışarıyı kandırmış bunlar diyor. Önce ilk isteğini, yani asli isteğini nereden yürütüyor? Muvaza iddiasıyla yürütüyor. Fakat muvazadan bir sonuç çıkmazsa diyor, yani eğer muvazadan bir sonuç çıkmayacaksa o zaman tenkisle hiç olmazsa saklı payımı kurtarmaya çalışayım diyor. İşte biz bu davalara TERDİTLİ dava, yani aslilik ferilik ilişkisi varsa öyle. İkisi de asli olursa istemlerin, o zaman arkadaşlar o davayı ne diyecekmişiz biz? Dava yığılması diyecekmişiz. Unutmuyoruz. O halde asli talebinizin kabul edilmemesi halinde feri istemin incelenmesini talep ediyorsunuz. Evet öyle. Gerçekten de benim muvaza isteğim kabul edilmezse ben o zaman hangisini isteyeceğim? Saklı pay geri alınması noktasında tenkis talebinde bulunacağım. H M K yüz on bire ikiye bakalım ne demiş? Mahkeme davacının asli talebinin esastan reddine karar vermedikçe, bakın nereden red? Esastan red. Yani içeriksel olarak incelemeler yapılmış, haksız görülmüşsün. Karar vermedikçe feri talebini inceleyemez ve hükme bağlayamaz. Yani feri talep bekliyor. Ne zaman ki asli talepten esastan bir red geliyor, o zaman feri talep incelenmeye başlanıyor. Şimdi bakalım buradan nereye varacağız diyor hakim. Tamam. Gelelim sekiz numaralı davaya. Seçimlik davaymış o da. Bakalım ne diyor? Seçimlik borçlarda seçim hakkı kendisine ait olan borçlu veya üçüncü kişinin bu hakkı kullanmaktan kaçınması halinde alacaklı seçimlik dava açabilir. Böylece alacaklı borçlunun kullanacağı seçimlik yetkiyi bir nevi kendi üzerine almakta ve artık kendi seçmektedir. Sevgili arkadaşlar, bunun örneklerini borçlar hukukunda da vermiştik. Örneğin aynı dönemde olgunlaşan meyvelerden hangisi çok daha kaliteli ise o gün geldiğinde bana en kalitelisinden şu kadar ton gönder dediysem ben orada seçim yetkisini borçluya bırakmışımdır. Borçlu aynı dönemde iki tane aynı dönemde olgunlaşan bu iki meyveden A meyvesinin daha olgun, daha göze güzel, daha parlak olduğunu, daha dolgun, daha sulu olduğunu gördüğünde dolayısıyla anlaşma gereğince bunu seçer ve gönderir. Fakat işte diyor sen bu talebe rağmen böyle bir sana dönüş olmamışsa, sana böyle bir e, seçim yapılıp gönderilme söz konusu olmamışsa o zaman sen seçimlik dava açabiliyorsun. Tamam, örnekle böyle netleyelim bunları. Seçimlik hak sözleşme ilişkisinden alacaklıya bırakılmış olsaydı zaten alacaklı hakkını yenilik doğuran bir nitelikle ileri sürebiliyor olduğundan böyle bir dava açmasına gerek kalmazdı. Yani eğer sen sözleşmeye diyor Olur da o gün geldiğinde şu tarihe kadar borçlu, ey borçlu seçimlik yetkini kullanıp en e, olgununu seçemezsen ben seni e, bu hakkı bana geçmiş farz ediyorum ve artık ben hangisinden getir dersem ondan getireceksin. Demezsen diyor alacaklıya gel bu davayı aç. Eğer böyle bir şey yazmışsan e zaten artık sen yenilik doğuran nitelikte bir hakkı ileri kendin de sürebilirsin zaten. Gelip dava açmana gerek kalmayacaktır. Ha böyle bir şey belirtmezsen borçludaysa tamamen seçimlik yetki ve o da bu yetkiyi kullanmazsa işte seçimlik hak söz konusu olduğunda arkadaşlar borçlu bunu kullanmadığında sen de bu davayı açıyorsun. Seçimlik davada mahkeme talebin hukuka uygun olduğu sonucuna varırsa, yani alacaklı ne dedi? Hakim Bey dedi artık şu yetkiyi bana verin de bak dedi dönem de geçiyor, alacaklılar da kapıda, yani bu meyve A meyvesinde B meyvesinde göndermedi, yetki bende olsun bari diyor şimdi. Talebin hukuka uygun olduğu sonucuna varırsa hakim seçimlik mahkumiyet hükmü verir. Böylece borçlunun yerine getireceği edim sınırlandırılmıştır. Ha şimdi borçlunun yerine getireceği edim iki iken alacaklının seçtiği yeni edimle aslında belki de onu sınırlandırarak bire inecektir. Bakalım. Artık kiraz getirecek yani alacaklı mesela. Tamam ben istemiyorum diğerini diyecek. B meyvesini istemiyorum, A meyvesini getir. Meyve zikretmeyeyim dedim. Hani <laughs> canınız çekmesin ağzımdan çıkıverdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Artık kiraz dedik peki. Peki hocam. Borçlu ille de sınırlandırılan edimi mi yerine getirmek zorunda? Yani borçlunun seçimlik haklarına bakıldığı zaman dördünden birini seçebiliyorken artık ben eğer alacaklı olarak bu davanın sonucunda sadece bunu getir dediysem sadece bunu getirmek zorunda mı? Bunu soruyor yani. Çok güzel soru değil mi? O zaman cevaba bakalım. Seçimlik mahkumiyet hükmünü cebri icraya koyan alacaklı, takibin konusunu mahkumiyet hükmünde yer alan edimlerden birine hasretmek zorundadır. Yani kısacası şu. A, B, C, D meyvelerinden örnek B'yi seçelim. B meyvesini seçen alacaklı icra dairesine şu meyveleri gidin alın da bizim de hakkımız yerine gelsin demelidir. Yani bunlardan birini seçmek durumundadır diyor alacaklı. Evet. Ancak bu durum borçlunun diğer edimi ifa etmek suretiyle borcundan kurtulma hakkını ortadan kaldırmaz. Yani her ne kadar böyle bir şey söylemiş olsan da borçlu gelip A'yı da sana ödediğinde artık o borcu ortadan kalkmış olur diyor. Bunu da unutmayalım. Topluluk davası, bakın insanlar bir arada, gördünüz mü? El ele vermişler, birçok insan var. Ha buradan şunu anladım hocam ben. Bunların tamamının hakkını korumak için açıyorsan bir davayı sanki bu dava topluluk davası olsa gerek diyorsun, değil mi? Bakalım. Yalnız çok bak giriş çok önemli ha. Dernekler ve diğer tüzel kişiler. Yani bu davayı dikkat edin kimlerin açacağı çok önemli. Başladım. Dernekler ve diğer tüzel kişiler statüleri çerçevesinde üyelerinin veya mensuplarının yahut temsil ettikleri kesimin menfaatlerini korumak için kendi adlarına, dikkat edin kendi adlarına İlgililerin haklarının tespiti veya hukuka aykırı durumun giderilmesi yahut ilgililerin gelecekteki haklarının ihlal edilmesinin önüne geçilmesi için dava açabilir. Hmm. Yani topluluk davasını açan dernek veya diğer tüzel kişi, kısacası tüzel kişi, öyle yapalım. Bu davayı üyeleri veya mensuplarının haklarını korumak için açıyor. Bir durumun tespitini veya hukuka aykırı bir durum varsa bunun giderilmesini istiyor. Özellikle tüketicinin korunması ile ilgili arkadaşlar yürütülen davalarda bunu çok görüyorduk. Tamam? Ki görüyoruz da yani görüyorduk derken. Dolayısıyla topluluk davasında aklımıza hep bunlar gelsin. Şöyle aşağı inelim. Bu dava türünün en spesifik örneği gördüğünüz gibi arkadaşlar tüketicinin korunması hakkında kanunun ilgili maddelerinde yer almakta. Bu düzenlemeye göre satışa sunulan bir seri malın ayıplı olması, yani bozuk, defolu olması durumunda bakanlık, bakın bakanlık, tüketiciler veya tüketici örgütleri gördüğün gibi ayıplı seri malın üretiminin ve satışının durdurulması ve satış için elinde bulundurulanlardan toplatılması için dava açabilir. İşte bu bir topluluk davası. Böylece ne oluyor? Oradaki kalabalık aslında kim? Tüketici grubunu koruyor bakın topluluk davası. Tamam. Böyle bir örnekle onu da güçlendirmiş olalım sevgili arkadaşlar. Bir yorum var burada. Bakalım nasıl bir yorummuş bu. O halde topluluk davasını yalnızca tüzel kişiler tarafından açılabilecek bir dava olduğu unutulmamalıdır. Bakın sadece tüzel kişiler tarafından açılan bir dava. Gelebilir böyle sorular, dikkat edin. Bu davayı yürüten tüzel kişinin amacı temsil ettiklerinin menfaatini korumaktır. Kendi menfaatleri değil, temsil ettiği topluluğun menfaatini korumaktır. Tüketicileri korumaktır, dernek üyelerini korumaktır, mensuplarını korumaktır. Tamam. Bu davada davacının temel amacı herkes için bir tazminat toplama yarışına girmek değildir. Yani amaç burada tazminat koparmak ve üyelerin ceplerini doldurmak değildir. Kaldı ki dava, kaldı ki dava bu taleple yürütülmez. Bu dava ile aykırılık neyse o tespit olunur ve mahkeme kararı ile menfaat ihlallerinin önüne geçilir. Çünkü aslında bu davanın olayı nedir? Yukarıda söylemiştim. E, hukuka aykırılıklarının tespiti ve bunların önüne geçmektir. O yüzden de bu dava böyle tazminatla uğraşalım şeklinde yürütülen bir dava değildir arkadaşlar. Buna ilişkin bir yorumdur. Evet, artık nerelere gelmişiz? Bakın dava şartlarına gelmişiz. Yani süreç başlıyor, ziller çalıyor arkadaşlar. H M K'nın e, bayağı ilerledik bu arada. Dolayısıyla tabii daha dolu dolu derslerimiz var. Ama en önemli bölümlerine artık yaklaşmış olduk sevgili arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Uzun da bir ders oldu ama tüm dava türlerini bir arada göstermek istediğim için böyle bir video hazırladım. O halde bir sonraki derste yani dava şartlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.